Evet. Selamun aleyküm. Değerli takipçilerim, kıymetli kardeşlerim. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu videomuzda da dün yaptığımız gibi beni takip eden kardeşlerimin attığı yorumları okuyarak istediği karakterlerle maç atmaya çalışacağız. Önce şöyle buradan hemen kanalımıza girelim. Son videomuza tıklayalım ve yorumlara bakalım. Evet. İlk yorum hemen gözüme çarpana bakıyorum. Aleykümselam Mahmut abi. Mehmet Salih yazmış. Aksesuarları ile birlikte Kızıl Şaman ile oynar mısın? Ulan bir de aksesuarlarını mı takacağız be Mehmet Salih? Kızıl Şaman nerede? Şu. Bir de aksesuarlarını alacağız abi. Kızıl Şaman. Bu da Kızıl Şaman. Başka şu muydu? Evet. Şu da Kızıl Şaman. Sonra bir de şu. Bu forması niye gelmedi? Giydik az önce formasını. Heh. Şöyle diyor. Bu şekilde oynayacakmışız. Bunun slotları vesairesi takılı mı ki acaba? Takılı. Güzel. 8-10 boyut falan takmışız. Bir şeyler yapmışız. Buzlama, bomba. Büyük kafa. Çift gol ayna. Oo, bunda bomba ne alaka abi? Büyük kale burada yok mu? Yok. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle maçımıza dalalım bakalım. Kızıl Şaman ile karşımıza ilk gelecek rakibimiz kim olacak bakalım. Bot geliyormuş şimdi. Ömer X Bilek geldi. Güzel oynayan bir kardeşimiz bu. Kardeşim bol şans. Bu Kızıl Şaman'la biz bunu nasıl yeneceğiz? Ya Salih, senin ver Kızıl Şaman'ına var ya. Yenemeyiz muhtemelen. Oho, adam neydi bu? Ne şövalyesi? Kraliyet miydi? Kraliyet şövalyesini almış. Vega'nın aksesuarlarını takmış. Bu adam bizi haşet eder. İçimizden geçer. Haydi Mahmut. Bakalım Kızıl Şaman kafa tutabilecek mi?
4-2. 4-3 yaptık. Direniyoruz. Sağ olun, hoş geldiniz. Vallahi tam video esnasında biliyorsunuz ben ofiste takılıyorum bu oyunu oynarken. Bir misafir müşteri diyelim artık geldi. Mecbur yarıda bıraktık, oynayamadık abi. Şimdi bir daha tekrardan videoyu başa sar, tekrardan aynı yerleri çek. Hiç o kadar detaya girmeyelim. Ömer Bilek de atmamış zaten gol. 5-3 öyle miydi? En sonunda 5-3'tü herhalde. Neyse sağlık olsun. Böyle çıkalım, biraz bekledik. Tekrardan şöyle etkinliğe vesaireye girelim. Ha, bu arada etkinlikler gelmiş. Salih'in isteğini tekrardan yerine getirelim. Gelmiyor abi rakip. Heh, geldi. İlker Bey 51. İlker Bey'in gözlükleri de bizimkinle aynı. Böyle 1-0 yaptık. 2-0 yaptık. Az önce tam maçın ortasında müşteri geldi abi. 3-0 yaptık. Şöyle dördüncü golümüzü attık İlker Bey'e karşı. İlker Bey'deki karakter neydi ya? Bu bir şey çavuştu ama ne çavuştu? Galaksi çavuş muydu? Öyle bir şeydi. Şeye benziyor aynı. Yıldız askerinin bir tık küçüğüne benziyor. Ne oldu? Topu göremiyor mu? Hadi sen de göreme. Heh, zıpla. Zıpla. Heh. Hep de yerden vuruyor.
Şöyle 9. golümüzü yazdık. Ay senin ben o saniye uzatmana var ya. Bunu ne amaçlı yapıyorlar acaba? Rakibi kızdırmak için yapıyorlar bence. Yoksa mantık olarak maçı alamayacağını kendisi de biliyordur yani. Evet, 11. golümüzü yazdık. Allah'tan daha gücü yok. Bir tane daha uzatır uzatır da Allah muhafaza. Bak. Kardeşim bu tarz hareketler yapmayın be. Vallahi gerek yok ya. Yani var ya Ramazan Ramazan adamın bütün sinir uçlarıyla oynuyorsunuz ya. Yani nedir amaç ne abi, ben anlamıyorum ki ya. Bak hareketlere bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Evet. Şimdi diğer yorumlara bakalım. Bizim Can ne demiş? Veriyorum bu oyunun hakkını Mahmut abim demiş. Zeki ne demiş? Eline sağlık reis. Seni görmeden izlediğim videoları sevmiyorum. Seni webcam'de görmek güzel. Alem adam görmüş oluyor demiş. Eyvallah Zeki kardeşim, teşekkür ederim. Emir Edit. Abi video çok güzel olmuş. 12 slotlu beyaz buzla oynar mısın? 12 slotlu beyaz buz demek istedi. Yani hepsine kendi gücünü tak demek istemiş herhalde. Onu gerçekleştiremem. Çünkü o çok uzun sürer. Ama beyaz buzlu oynarım. Beyaz buz benim de ilk çıktığında çok hoşuma giden bir karakterdi. Hatta güçlü olmasını çok istemiştim. Nerede beyaz buz abi? Biz mi göremedik? Biz göremedik herhalde. Beyaz buz dedi böyle ayı gibi olan değil mi ya? Neden göremedik? Allah Allah. Bu değil değil mi? Bu beyaz gece. Beyaz buz buradaydı abi. Hatta biraz gerideydi o ya. Biz mi göremedik?
Beyaz buz. Ha, buradaymış. Tamam. 85. Bunun da gücü azmış ya. En azından Vega'nın şeylerini takalım da biraz hafiften gücü çoğalsın. Ama çok güzel karakter falan. Bunun slotlarına bakalım ne alemde. Buna bunları eklemişiz. Ha bak, buna da slot gelmiş. Neyse, bunlarla hiç uğraşamam şimdi. Çok vakit alır açılması çünkü güçlere basınca. Evet, beyaz buzla Emir kardeşimizin isteğini yerine getiriyoruz. Bu ne abi? Bu rakipler niye bana böyle geliyor? Kadir Sarıcı geldi abi. Aha, güçleri az. Güçleri az, belki yeneriz. Dur bakalım. En azından kafa tutmaya çalışırız. Uyt. O ne lan? Oho. Bu ne yapmış abi? Niye vuramıyoruz biz? Adamın her attığı içimizden geçiyor abi. Ha? Dur abi bir dakika. Güç atacağım buna. Şöyle biraz bir yakalayayım da. Ah be. Vur lan. Haydi abi adama. Ha, şükür be. Oyna be. Ah be kardeşim, oyna güzel. Ne güzel oynuyorduk hadi. Ah be. Benim güçsüz olduğumu anladı herhalde. Heh, oynuyor dur. Benim oyna dediğimi duydu herhalde. Uyt. Uf. Ulan. Şöyle alttan. Güzel. 7-4 yaptık. Ah be. Biz de atalım. Bunu atabilir miyiz abi? Atarsak sonra koca kafayla işi bitiririz abi. Dur. Hadi lan. Aha. Hemen şimdi büyük kafayı açıyorum. Haydi. Dur dur abi. Dur şunu atayım bir dur. Bekle dur dur lan. Atayım şunu lan. Heh. 10'a 7. Oo, bunu yemememiz lazım. Bunu yemememiz lazım. Dur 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 dur. Dur. İşte bu be. Maçı aldık.
Uy, ama yok, bu saatten sonra mümkün değil, yetişemez. Evet, beyaz buzla Kraliyet Şövalyesini yendik. Kardeşim eline koluna sağlık. Solen X Osman 13 kardeşimiz yorum yapmış. Mahmut abi Kraken ile oynar mısın demiş. Tamam, oynayalım. Şuradan karakteri değiş diyelim. Kraken çok ileride. Kraken, Kraken, Kraken. Oğlum bunun kuyruğu gene değişmemiş ya. Allah Allah. Biz buna basıyoruz abi. Niye değişmiyor bu? Heh. Evet. Kraken'i aldık. Kraken'le oynayalım bakalım. Şevket geldi. Şevket abi hoş geldin. Ne yapıyorsun Şevket abi? Şöyle 1-0 yaptık Şevket abiye karşı. Şevket abi retro ayakkabıları da takmış. Evet, 2-0 yaptık. Muhtemelen Şevket abi gidecek. Böyle bir durdu. Bu ne lan dedi. Bu karakter dedi çok büyük dedi. Adama dedi biz nasıl gol atacağız dedi. Ama sonradan vazgeçti. Çıkmadı. Böyle gidelim, geri gelelim. O zannedecek ki üstüne gidiyor. Bak şimdi bak. O şöyle yapalım. O hemen vurmak istesin. <laughs> Şöyle evet 4-0 yaptık.
My own, so I gotta get through it. And the only thing I know is never give up, never slow.
Kraken güzel karakter ya. Eskilerin efsane karakterlerinden bir tanesi.
To the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself my head up, staying strong, always moving on.
Şöyle
Feel I don't
güzel 6-0 yaptık. Şevket abi oynuyor abi.
die with no regrets.
Şevket abi kendi kalesine atmaya başladı.
And I had so many dreams,
Şevket abi yapma.
ain't really what it seems.
Yapma bak. Ramazan Ramazan benim ayarlarımla oynama Şevket abi.
The only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow.
O burnunu bak zaten kızarmış.
Listen to the no's, moving.
İki de ben sıkarım.
Yeah, I put out
Tamam hadi at. At bir tane, tamam hadi. Rahatladın mı?
everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm feel my own adrenaline.
Yapma Şevket abi.
Yeah, I do just what I do.
Evet, biz bu arada bakalım başka yorumlarda var. Mavi ayı ile oynar mısın? O ne ya? Lucas ile maç yapar mısın demiş. Abi bunlar ne? Mavi ayı.
Vallahi Lucas'ı hatırlıyor gibi böyle esmer, çok gerilerde bir karakter diye hatırlıyorum ben. Ama ben Mavi Ayı'da kastı bizim bu şey mi ya? Az önce oynadığımız buz, beyaz buz mu ne işte o. Onu mu söylüyor acaba mavi ayı? Buradan mavili bir şey bakalım. Kristal ejder, demir gaga, tüylü boynuz diyor.
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
Mavi şeytan var.
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
Mavi ay. Mavi ay diye vallahi burada bulamadım onu kardeşim be. Karanlık Lord diyor. Bak bu karakterin de tipi güzelmiş ha. Beyler de güzel yakıştı buna. Dur lan şundan bir maç açacağım abi. Tipe baksana, çok güzel oldu. Vega'nın şeyleriyle, aksesuarlarıyla. Mavi ayıyla. Mavi ayı demiş. Muhtemelen benim oynadığım karakter ya. Bilmiyorum, geriye doğru biraz daha gideceğiz. Bulabilirsek oynarız. Lucas'ı hatırlıyorum. Lucas öyle sanki esmer, biraz daha düşük güçlü bir karakter diye hatırlıyorum. Oğlum bu çok küçükmüş lan. Biz bununla yenemeyiz ki abi. Uy. Dur. Aha, bir tane golümüzü attık. 2-1 yaptık. Hüt. Oha. Oo, güzel karşıladık. 2-2. Dur abi bir dakika. Dur. Güzel karşılıyoruz. Hadi. Aha 3-2. Hadi Mahmut alırsın bu maçı. Biraz defans yap. Hüt. Hüt. Ah be, çok açılmamam lazım. Karakterin boyu küçük ama hızı iyi. Boyu küçük abi. Defans yapmam lazım. Güzel. 5-3. Şöyle alttan bir daha atalım. Dur abi, alttan çalışmak lazım. İşte bu. Bir tane daha atarsam garantiler gibiyiz. Şöyle alttan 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 abi alttan alttan. Uf. Ay bunu yememem lazım. Bunu yememem lazım. Hadi gol. Ah be. Şöyle. Uy. Ah abi üstten vurunca Hadi. Ah be. Boyu yetmiyor abi karakterin. Güzel. Güzel abi. Hadi işte bu. Son 20 saniye. Ulan ben de heyecan yaptım, iyi mi? Hadi işte bu. Aldık abi. Maçı aldık, ben size söyleyeyim. Maçı aldık. Aldık. Tamam. Bu iş bitti. Karakterim var ya, görüntüsü süper. Ulan şu karakter böyle efsanevi destanslara yakın olsa var ya ne oynanır ha. Çok şanslısın diyor. Ya kardeşim oynadığımız karakteri görmüyor musun be? Gözünü seveyim, şanslısın diyorsun. Altında benden iki katı güçlü karakter var. Murat 23 Gakko. Evet. Neydi? Mavi ayı. Bir de başka var mı bu arada? Yok. Başka istek yok. Bir Lucas'ı bulacağız. Mavi ayı. Lucas Ronin ajan. Heh, bak Lucas buymuş. 101 gücünde. Oo iyi bak, bu karakter güçlü. Lucas'la oynayalım abi. Lucas'ı kim istemişti ona bakalım önce. Alper PUBG istemiş. Önce onun isteğini yerine getirelim. Muhtemelen bu istedikleri karakterler onlarda olan ve oynadıkları karakter. Lucas'ın da şekli fena değil ha. Saçlar falan böyle. Sakal makal güzel. Hadi Düzceli Mobil. Oynayalım kardeşim, videodayım, bir şey olmaz. Yani sen de önemli değil. Hadi. Sen zaten mobilsin. Güzel. Güzel, 2-0 yaptık. Böyle. Uit. Böyle. Karşılık ver Mahmut. Güzel. 3-0. Uit. Dur. Güzel. 4-0 yaptık. Abi çok stres yapıyorum karşılık veremeyince ya. Uit. Ah be. Direkt vurmamam lazım. Topu şöyle yukarılardan vurmam lazım ki veya alttan. Ah be. Tüh. Şöyle atalım alttan. Zıpla. Zıpla. Hadi gol. Hadi lan. Allah'ım. Ulan tüh, şans bizden yana değildi be. Güzel. 5-2. Güç açarsa Mortingen oluruz. Evet, 6-2 yaptık. Alttan.
Abi vurmayacağım diyorum. Gene vuruyorum ya. Adam karşılıyor. Ben karşılık veremiyorum ki. Buradayken vurmamam lazım topa. Böyle alttan çalışalım. Haydi 6-4. Böyle alttan atalım. Dur. Böyle alttan. Alttan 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 oyna Mahmut. 7-4. Güzel abi. 7-5. 6 saniye var. Böyle alttan işte bu be. Maçı bitirdik abi. Maçı bitirdik abi. Aldık. Helal olsun be. Evet. Şimdi son bir tane karakterimiz kaldı. O kardeşimin de isteğini yerine getirmek istiyorum ama elmas sakal diyor. Mavi ile alakalı bundan bahsetti bence ya. Burada başka öyle mavi ile vampir lont demiş. Bununla alakalı bana yorumlarda yazın abi. Yani böyle bir karakter varsa bir dahaki videoda oynayayım ya. Video da çok uzadı, bulamadım. Çılgın zombi diyor. Şöyle biraz daha geri gidelim. Yani burada öyle bir şey yok kardeşim be. Sen muhtemelen ismini yanlış söyledin. Yok. Evet. Video zaten 23 dakika olmuş. Bayağı da uzamış. O karakteri bilen yorumlarda bir belirtsin. Ben onu bulmaya çalışayım. O kardeşimizin de isteğini yerine getirelim. Evet, beni buraya kadar izleyen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Videoma like atmayı, yorum yapmayı sizlerden ricam. İhmal etmeyin. Herkes kendine iyi baksın. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah'a emanetsiniz. Selamun aleyküm.